Adamın kapısına dayandı ve linç etmek istedi.
Bu bir katliam. Yani bu insanlık dışı bir şey.
Şok halindeyiz.
Tüylerimiz dahi diken diken oluyor yani aklımıza geldikçe.
Boğması, kestim demesi, yedim demesi. Ya biz halk olarak, Türk halkı olarak zorumuza gitti.
Vahşet, cinayet, katliam. 5 yavru kediyi parçalara ayırdı, sonra da fırında pişirip yedi, üzerine de su içti. Uyuşturucu satıcısı Japon dehşet saçtı.
Arkadaş sağlıkçı bak.
Ya ben alıyorum işte. Kötü.
Var mı? Bak şimdi arkadaş sağlıkçı.
Koku ne kokusu?
Bak.
Bir koku var da. Ölü kokusu değil mi bu?
Tüm bunları yapan bir Japon. 2012 yılında üzerinde 3 kilo metamfetaminle yakalandı. Metamfetamin öldürücü gücü en yüksek olan uyuşturucu türü. Cezaevine girdikten sonra denetimli serbestlikte dışarı çıktı. 3 yıldır İstanbul Küçükçekmece'de oturduğu mahallede ise kimselere fark ettirmeden sık sık kedileri topluyordu. Onu tesadüfen bir taksici fark etti.
Aklın mantığın almadığı, duyanların kanını donduran olayı gerçekleştiren Japon'un oturduğu evin hemen karşısındayız. Sabah saatler 5'i gösteriyordu pazar günü. Elindeki kovayla 5 yavru kediyi aldı. İşte karşıda gördüğünüz evine götürdü. Önce onları orada boğdu, sonra çekmeceye koydu. Birkaç saat sonra çekmeceden çıkardı, fırının içine yerleştirdi. Sonra ise...
Sonrası felaket.
Mahalle halkından birisi fırını açmak istiyor. Fırına yaklaştırmıyor.
Ölü kokusu değil mi bu? Sağlıklısın bak, ben de sağlıklıyım.
Beni dedi dolapla fırına yaklaştırmadı dedi. Fırından dedi çok pis koku geliyordu dedi.
O pis kokuların sebebi kısa süre sonra ortaya çıktı. Öldürdüğü kedileri pişiren vicdansız sonra da onları yedi. Yaşananlar ortaya çıkınca mahalle halkı gözü dönmüş adamı linç etmek istedi.
İnanmadım yani, yavru kedilere niye bir insan bir şey yapsın? O şekilde hiç düşünmedim.
Tam 6 yavrusu vardı ve o inanılmaz olay gerçekleştikten sonra bir yavrusu kaldı. O da sahiplenildi ve şu anda kendisi yapayalnız ve çaresiz.
Japonya vatandaşı olan adam emniyette suçunu itiraf etti. 10.375 lira para cezası kesildikten sonra da sınır dışı edildi.